Arkadaşlar merhaba. Muhabbet Kuşlarım kanalına hoş geldiniz. Muhabbet kuşunuz sizi seviyor mu? Bir muhabbet kuşunun sizi sevmesi için sizin onu sevdiğinizi ve onun iyiliğini önemsediğinizi anlaması gerekir. Bunun için ona zaman vermek ve bu zaman dilimini doğru değerlendirmek çok önemlidir. Hem onlar sosyalleşmeyi çok severler. Eğer bizim de onlara yaklaşımımız doğru olursa harika bir arkadaş edineceğinize kesin gözüyle bakabilirsiniz. Muhabbet kuşunuz bir kez eğittikten ve size alıştıktan sonra sevginizi anlayacak ve sürekli yanınıza gelecektir. Omuz ve başınızda duruyorsa, şimdi bize olan sevgilerini nasıl anlattıklarına bakalım. Birincisi, muhabbet kuşunuz omuzunuzda, başınızın üstünde, kolunuzda ya da dizinizde geziniyorsa, vücudumuza tırmanıyor ve başını boynunuza yaslıyorsa, kuşunuz sizi seviyor, sizinle güvende hissediyor demektir. Muhabbet kuşunuz konuşuyor, şarkı söylüyorsa. İnsan arkadaşını seven bir muhabbet kuşu, sevgisini fiziksel olarak göstermekten korkmaz. İkincisi, muhabbet kuşunuz konuşuyor, şarkı söylüyor ve ıslık çalıyorsa, bu onun mutlu olduğunun bir işaretidir. Eğer bu davranışlarını sizin yanınızdayken yapıyorsa, tam tersine ilginizi çekmek ve takdir edildiğini görmek için yaptığını söyleyebiliriz. Özellikle siz odaya girdiğinizde kuşunuzun ötmesi ya da konuşması, kuşunuzun sizi sevdiğine iyi bir göstergedir. Baş aşağı duruyorsa, muhabbet kuşunuzun sizi sevmediğini görmenin bir başka yolu duruşunun rahat olup olmadığıdır. Örneğin muhabbet kuşunuzun kafesinde baş aşağı asılı olduğunu görebilirsiniz. Bu duruş muhabbet kuşunuzun en savunmasız davranışlarındandır ve bu duruşu sizin huzurunuzda sergiliyorsa muhabbet kuşunuzun sizi sevdiğini ve güvendiğini anlayabilirsiniz. Sizin kaşımanızı istiyorsa, kafasını eğip size doğru işaret ediyorsa onu kaşımanızı ve sevmenizi istiyor demektir. Bu davranış aynı zamanda size olan güveninin işaretidir. Sizi ısırmıyorsa, gerçekten ısırmadan gaga ile ağzına almak muhabbet kuşlarının birbirleriyle oynamasının bir yoludur. Kuşunuz sizi gerçekten ısırmaya çalışmadan gagasıyla nazikçe ağzını açıyorsa bu muhtemelen bir sevgi işaretidir. Muhabbet kuşunuz henüz bu sevgi belirtilerini göstermediğini görebilirsiniz. Bu muhabbet kuşunuzun sizden hoşlanmadığı ve sizinle oynamak istemediği anlamına gelmez. Henüz size alışmadığı ve sizden korktuğu anlamına gelebilir. Muhabbet kuşunuzun varlığınızda daha rahat büyümesini ve sizi sevmesini sağlamanın farklı yolları vardır. Buradaki anahtar sabırlı olmaktır. Muhabbet kuşunuza kaliteli bir kafes alın ve çok zaman geçirdiğiniz bir yerde olduğundan emin olun. Her gün muhabbet kuşunuzla geçirmek için zaman ayırdığınızdan da emin olun. Bu muhabbet kuşunuzun daha sevecen olmasını sağlamanın en iyi yollarından biridir. Muhabbet kuşunuz sizin yanınızda rahat bir şekilde zaman geçirirse mutlu bir kuş olarak büyüyecektir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sorularınızı yorumlar kısmından bizimle paylaşabilirsiniz.